Müdür. Öyle akıl, Kahraman abi o kadar akıllı bir köy. Müdür. Müdür bir bak. Müdür, müdür küs küs bakma boya. Müdür şimdi bak. Gemiye geldiğin zaman bana bak müdür. Bana bak, yüzüme bak. <laughs> Kereta. Gemiye geldiğin zaman bu, bu geminin gemiden ayrılmıyor abi ya. Gemiden ayrılmıyor ya. Bu şimdi biz gidelim, biz ile gelecek şimdi. Müdür.
Yatıyor la, yatma.
Müdür uykun mu gel? Gel. Pis, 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 pis. Seni bir oynatayım mı ben? Seni bir oynatayım mı?
İsmail. Abi söyledik de öğleden sonra atölyeye geleceğim. Onu
Müdür. Müdür ha bunu tak bakayım. Ha bunu tak. Aha. <laughs> Hiç de bir şey demiyor ya. Ha, aha. Bakayım. Gel seni Beşiktaşlı yapalım şöyle ha. Ha böyle gel gel. Gel gel gel. Oğlum oğlum gel gel gel. Gel. Ha Şerif abi gemiden ayrılmıyor ya. Gel yemek saatini bile biliyor. Biz ile yemeğe geliyor ya. Biz ile yemeğe geliyor.
Seninle beraber geliyor ha.
Aha. Müdür.
Buraya bu iş girmezdi. Sen geldin buraya girmeye başladı buraya.
He. Müdür gel. Şimdi gideceğiz. Elektrotunu da al. Kaynak yapacaksın, tamam mı? <laughs> Oğlum.